Evet arkadaşlar, bu videomuzda silecek fıskiyelerinin nasıl ayarlandığını göstereceğiz. Öncelikle aracın kaputunu açıyoruz. Kaputumuzu açtıktan sonra gördüğünüz gibi silecek burada arkadaşlar. Sileceğin şu yan tarafında bir tane ayar yeri var. Gördünüz mü? Bakın şimdi şöyle tutacağım. Tam şurada. Bunu hafiften yukarıya doğru kaldırdığımız zaman, çok fazla değil, çok hafif yapacağız. Gördüğünüz gibi ayarladık. Diğerini de buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Evet arkadaşlar, sağ ve sol taraftan yeni videolarımıza göz atabilir ve kanalımıza abone olup beğenebilirsiniz. Teşekkürler.